Çocuk emanet, senin değil. Senin aracılığınla geliyor ve sen ona iyi bakmakla mümkün olduğunca, ona iyi davranmakla, onu bir insan olarak, hatta işte Allah'ın varlığını ona fark ettirecek kişiler de sensin. Hatta mesela bizim dinde böyle bir şey de var yani. Der ki yani onlara dini öğretmek senin görevin, anne babanın görevi derler.
Evet.
Yani falan dinen böyledir. Tamam. Bunu yapar yapamaz anne ya da işte inancı o değildir, başka bir şey yapar falan. O beni ilgilendirmiyor ama bakış açısı bu yani, perspektif bu. Çocuk açısından da büyürken gerçekten anne hakikaten dünyanın ta kendisi. Bedenin, dünyadaki deneyimin bütün materyalini maddi manevi başta sunan, dediğim gibi çocuğu bir biyolojik materyalden alıp bir insana dönüştüren bütün mekanizmaya anne diyebiliriz. Fakat çocuk doğduktan sonra annenin tanımını biz aile diziminde şöyle yapıyoruz yani. Çocuk ihtiyaç duyduğunda o ihtiyacı gidermek için orada olan kişi annedir. Ya bu her zaman anne bir kadın da olmak zorunda değil. Bir erkek bunu yapıyorsa o erkek annedir. Ne bileyim, bir bakıcı bunu yapıyorsa anne odur. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum biraz? Annelik yapmak ve annenin kendisi aynı kişi olmayabilir. Anneliği başkası yapıyor olabilir. Anne ise başka birisidir. Yani bir anne ölünce de bu olur. Bir anne çocuğunu terk edince de bu olur. Bunlar hepsi oluyor. Biliyoruz olduğunu. Annelik her zaman annenin yaptığı bir şey olmayabilir. Annenin anlamı çok yüksek çocuk için ve anne her zaman biyolojik anne, anneliğin tanımıyla eşdeğer olmak zorunda olmayabilir.